Evet arkadaşlar, hoş geldiniz kanalımıza. Geçen hafta tartımları görmüştük. Bu hafta da porte üzerindeki notaları, yerlerini göreceğiz. Şimdi kaç çizgimiz var? 1, 2, 3, 4, 5 çizgi var. Kaç aralık var? 1, 2, 3, 4 tane de aralık boşluk var. Biliyorsunuz porte 5 çizgi 4 eşit aralıktan oluşur. Şimdi notaları yazalım. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do'dan do'ya bir oktav. Re, mi aşıyoruz. Fa, sol, la diyelim. 4 vuruş oldu. Birlik nota. Çubuklarını koyarsak, çizgilerini koyarsak ne olur arkadaşlar? 2 vuruş olur. Değil mi? 2 vuruş olur. İçlerini doldurursak bir vuruş olur. Yani dörtlük nota olur. Şimdi notaların nasıl yerlerini buluyoruz? Mi notası kaçıncı çizginin üstünde? Birinci çizginin üstünde. Fa notası birinci boşlukta. La notası ikinci boşlukta. Si notası üçüncü çizginin üstünde. Si notası üçüncü çizginin üstünde. Do 1, 2, üçüncü boşlukta. Yani mi nerede? En altta birinci çizginin üstündeki notanın ismi ne? Mi. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol ve la. Evet, adlarını da yazdık arkadaşlar. Şimdi bunları ilişkilendirelim. Mesela bir bona çalışması yapalım. Tartım çalışması yapalım. Onları şehir ismiyle adlandırıyorduk. Şimdi o şehir isimlerini notayla adlandıralım. Mesela mi ile. Mi, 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 re, re, mi, mi, re. Mesela bunun bona olarak okuyalım. Bona ve solfej farklı şeyler arkadaşlar. Bona tartımlarıyla okumak, solfej ise notaları melodisiyle okumak, sesleriyle okumak. Bona yapalım, tartımlarıyla okuyalım. 1, İzmir, Van, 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 Van. Ne yaptık arkadaşlar? Tartımlarıyla okuduk. Bir daha okuyalım. Van, İzmir, Van, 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 Van. Şimdi solfejini yapalım. Mi, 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 re, re, mi, mi, re. Bu solfeji. Şimdi bonasını yapalım. Mi, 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 re, re, mi, mi, re. Şimdi de ne yaptık arkadaşlar? Bonasını yaptık. Farklı tartımlarda yapalım. Mesela Gelibolu'da yapalım. Vuruşlarını da yazalım enstrümanımızın. Sazımızın. Değil mi? Şimdi mi, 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 re, re, mi, mi, re, mi, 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 re. Bakın. Mi, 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 re. Şimdi bona yapalım. Mi, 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 re. Az önce solfejini yapmıştık. Şimdi bonasını yaptık. Şimdi tartımsal yapalım. Gelibolu, İzmir, İzmir, Van. Gelibolu, İzmir, İzmir, Van. Şimdi mesela başka bir örnek verelim. Evet. İzmir, İzmir, Van, Van, İzmir, İzmir, Van. Tartımlar hala okuduk. Vuruş şeklimiz değişmiyor arkadaşlar. İzmir üst alt. Vanlar üstten. Bakın. Evet. Şimdi solfejini yapalım. Do, do, si, do, re, re. Do, do, si, do, re. Solfejini yapmış olduk. Do, do, si, do, re, re. Do, do, si, do, re. Şimdi bonasını yapalım. Do, do, si, do, re, re. Do, do, si, do, re. Evet. Başka bir örnek yapalım arkadaşlar. Bunu Gelibolu'da yapalım.
İşte. Yine vuruşları yazalım. Sazımızın enstrümanımıza geçtiğimiz zaman bunlar hep gösterilecek. Do, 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 si, do, re, re. Gelibolu, İzmir, Van. Şimdi tartımlarıyla okuyalım. Gelibolu, İzmir, İzmir, Gelibolu, İzmir, Van. Şimdi bonasını yapalım. Gelibolu, İzmir, İzmir, Gelibolu, İzmir, Van. Farklı çok Ankara ve Karaman'la ilgili tartımlar yapalım arkadaşlar. Evet. Van, İzmir, Ankara, Van, İzmir, Ankara, İzmir, Van. Ne yaptık? Tartımlarıyla öğrendik arkadaşlar. Bakın. Ne yaptık? Vuruş şekillerinde yazalım. Tartımlarıyla öğrendik. Evet. Şimdi bonasını yapalım. La, si, do. Notaların yerlerini öğrenmiştik. La, si, do, la, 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 la. La, si, do, si, la, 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 la. Van, İzmir, Ankara, Van, İzmir, Ankara, İzmir, Van. Evet. Şimdi solfej yapalım. La, si, do, la, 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 la. La, si, do, si, la, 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 la. Evet arkadaşlar. Nota tartım ilişkisi bu şekilde. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Şimdi hepinize hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.